90 gün gibi bir süreden bahsettiniz long covid için, sanırım 3 ay dediniz. Uzun bir süre. Doğru anladım mı diye sormak istiyorum tekrardan size teyit etmek için. Örneğin COVID-19 geçiren bir kişi 90 gün sonra tekrar geçirdiği virüs aktif mi oluyor yoksa zaten 90 gün semptomları devam ettiği için mi long covid oluyor?
Çok güzel. Long Covid'in bu 90 gün sonrasında biz Long Covid'in semptomlarıyla ilgileniyoruz. Yani virüsün varlığı PCR testi çoğunlukla negatif oluyor. PCR testi çok yapılmıyor ama yapılsa da negatif olması bekleniyor. Ama bazı belirtiler ama immün sistem yetersizliğinden dolayı, virüsün bıraktığı hasardan dolayı bir takım belirtiler olarak devam ediyor. Yani long covid 90 günden sonra yaşanan çok temel bir hastalık devamı şeklinde algılanabilir. Ve burada biz virüsün bizzat kendisini aktif olarak görmüyoruz. Ama 90 günden önceki uzun uzamış COVID ya da post-COVID dediğimiz olgularda zaman zaman virüsün pozitifliğini tekrar gözlemleyebiliyoruz. Burada bu reenfeksiyon, reaktivasyon dediğimiz kavramlarda da virüs PCR testleriyle çalışılıyor ve bazen gösterilebiliyor ama long COVID dediğimiz şey aslında enfeksiyonu geçirmiş bireylerde semptomlar, bulgular toplamı, bulgular birlikteliği gibi düşünülebilir. Daha doğrusu virüsün etkisinin kendisi olmasa da uzun süren döküntüleri, uzun süren belirtileri olarak da söylemek ya da dokularda bıraktığı hasar olarak söylemek belki mümkün olabilir. Bunlardan bir tanesi de aslında multisistemik enflamasyon sendromu dediğimiz çok farklı sistemlerde, çok fazla, birden fazla sistemlerde enflamasyonla giden sendrom. Bunu MIS-A ya da MIS-C diye kısaltıyor bizim dergilerimiz, kitaplarımız. MIS-A erişkinlerde olan form, MIS-C ise multisistemik, yani birden fazla sistemde enflamasyonla giren sendromun çocuklardaki versiyonu ki bu gerçekten bir arada konuşulmuştu. Hani çocuklarda biraz daha farklı semptomlarla mı gidiyor diye bir takım testlerle, bir takım yöntemlerle muhakkak test edilmesi, doğrulanması gereken bir sendrom, bir hastalık toplamı oluyor. Bu da yine long covid şemsiyesi altında konuşulması gereken ya değerlendirilmesi gereken bir konu. MIS-A ya da MIS-C sendromları.
Evet. Long covid görülme oranı COVID-19 geçiren kişilerde nedir? Ya da kadınlara, erkeklere ya da yaş grubuna göre nasıl bir değişiklik gösterir?
Şimdi long covid dediğimiz şey enfeksiyonu bir kere akut olarak geçiren bireylerin bir kısmında. Bu farklı çalışmalarda farklı. %5, %10, %60'lara kadar rakamlar var ama şöyle yapılan bir çalışmada bu biraz önce bahsettiğim gibi telekonferans yöntemiyle, teletıp yöntemiyle aranan bireylerin %60 kadarında belli bir takım semptomlardan en az bir tanesinin hala devam ettiği belirlenmiş. Bununla alakalı çok daha fazla sistemik çalışmalara ihtiyaç var. Belki çok daha net sayılar ama bunu şöyle muhtemelen yapılan çalışmalar çok daha net ortaya koyacak ama hiç ben %5'ten daha az bir olgu olmadığını düşünüyorum. Yani enfeksiyonu geçiren bireylerin en az %5'inin muhakkak bir şekilde en az 3 ay boyunca semptomlardan bir tanesinin devam ettiğini, devam etmeye süre geldiğini düşünmekteyiz. Bu semptomlar İsterseniz bir riskli bireyleri konuşalım. Kadınlarda biraz daha fazla gibi görünüyor. O ilginç. Ayrıca yaşla ilintili, ileri yaşlar bazen biraz daha post-covid ya da long covid'i görülme sıklığını ortaya çıkartabiliyor. Bir takım yandaş hastalıklar, bir takım kronik hastalıkların varlığı yine enfeksiyonun hem zaten akut fazında daha ciddi geçirilmesini sağlıyor maalesef, hem de ileri dönemde long covid yaşamayı biraz daha artırıyor. Bu ihtimali biraz daha artırıyor. Virüs yükü dediğimiz şey, yani ilk bulaşta virüs ne kadar virüsle muhatap olundu, maalesef bu da çok belirleyici oluyor. Gerek akut fazla enfeksiyonun ciddi seyretmesiyle alakalı, gerekse yine post-covid, long covid sürecinde sürecin nasıl ilerlediğini bilmeyle alakalı virüs yükü, yani bulaşmadaki virüs miktarı gerçekten çok belirgin oluyor. Çünkü long covid dediğimiz şey aslında ilk akut fazla enfeksiyon geçirilme biçimiyle de çok alakalı. Yani biz enfeksiyonu eğer ilk fazla, ilk akut fazla biraz daha ciddi, biraz daha yoğun, biraz daha ağır ve ağır tablolu geçirilmişse long covid dediğimiz semptomların bazılarının devam ediyor olması ya da tekrar ileride yeni semptomların ortaya çıkıyor olması biraz daha fazla görünüyor olabiliyor. Çünkü burada kronik enflamasyonun şiddeti gerçekten çok belirleyici oluyor. Yine kullanılan sosyokültürel durumu, beslenmesi gibi bir takım faktörler de yine ilave etkili olabiliyor. %26'lar civarında özellikle bir yayında okumuştum. Long covid akut fazla yoğun bakım hizmeti alan, yoğun bakımda kalma durumunda kalan COVID'li hastaların %26'sında long covid görülme olasılığı bahsedilmiş. Yine 35 yaş altı bireylerde de yaşanan enfeksiyonların bir kısmında long covid gözlenebiliyor. Temel semptom ne dersek, hani hangi belirtiler long covid'i çağrıştırıyor dersek, isterseniz şöyle birkaç cümle ondan da söz edeyim. Belki muhtemelen siz soracaksınız ama ben sormadan hemen siz sormadan ben söylemiş olayım.
Tabii, tabii.
Şimdi çok belirgin bir şey şu. Akut fazda COVID'i geçirmiş bireylerin bir kısmı ortalama 3 ay sonra hala devam eden semptomlarına rağmen hala çabuk yorulma, işte merdiven çıkarken bir hareket yaparken çabuk yorulma, nefes darlığı, uyku bozuklukları, hafıza sorunları ya da bir takım posttraumatik stres gibi stres faktörlerini çok yaşıyorlarsa bu aslında long covid'in bir temel belirtisi olarak söylemek mümkün olabilir. Şöyle, long covid daha çok hangi sistemlerde ne tür belirtilerle karşımıza çıkıyor? İzin verirseniz hızlıca onu da toparlamış olalım. Genel olarak halsizlik, ateş, kas ağrıları long covid'in temel belirtileri oluyor. Yani biz bir akut enfeksiyon fazı sonrası ortalama 9. aylarda bu tür belirtilerle karşımıza gelirse bir hasta, ki birazdan belki söyleriz, muhakkak birinci basamakta da bununla alakalı ciddi eğitimlerin, ciddi hazırlıkların yapılması gerekiyor. Yani biz günün sonunda da bunu muhakkak söyleriz. Yani muhakkak post-covid ya da long covid polikliniklerin sistemlerinin açılması ve bunların belli bilgi birikimleriyle bu hastaları takip eder, rehabilite eder, topluma tekrar sağlıklı ruh hallerini karıştırır halde bir sistemin oluşturulması gerekiyor.
Tekrar belirtmeliyim ki COVID, yani SARS-CoV-2 virüsü aslında biraz çapraşık bir virüs. Yani çok sinir sisteminde hasar oluşturuyor demiştik. İşte özellikle bu bir takım bilişsel bozukluklar, yani bu beyin sisi, beyin bulanması, kafasını toparlayamama, zihnini toparlayamama, hatırlayamama, unutma belirtileri falan aslında çok net bir long covid belirtisi olabiliyor.
Hı
Yine baş ağrısı, uyku bozuklukları, periferik bir takım yani bu işte ellerde uyuşmalar, batma hisleri, karıncalanma hisleri ya da his kayıpları gibi. Mesela parmak ucunda his kayıplarımız eğer bir COVID geçirmişse ya bundan haftalar, aylar önce ve sonra hala elimizde bu uyuşukluk devam ediyorsa belki bir kontrol ettirmekte fayda var. Bir sersemlik hissi, bu çok temel bir belirti. Ya da işte biraz yaşlılarda ciddi unutkanlık, psikolojik bozukluk, psikotik bozukluklar vesaire yine long covid'in önemli belirtilerinden birisi. Yine en çok etkilediği organ solunum sistemi demiştik, hatırlayınız lütfen. Yine burada nefes alıp vermekte güçlükler, nefes almada zorluklar, nefes darlıkları, nefes tıkanmaları, öksürükler. Bu solunum fonksiyon testlerinde bir takım yetersizlikler, azalmalar yine çok temel bir long covid ya da uzamış covid belirtileri olabiliyor. Yine bir diğer önemli alan kardiyovasküler dediğimiz kalp damar hastalıkları alanı. Yine burada da göğüs ağrısı, çarpıntı, göğüs kafesinde hassasiyet, bu nefes alıp vermede veya işte belki belli hafif egzersiz ya da yürüyüşler sonrasında göğüs kafesindeki daralma, göğüs kafesindeki ağrılar ve bununla ilintili bir takım semptomlar. Bu miyokardiyal yani kalp kasıyla alakalı enflamasyon belirtileri de yine ventrikül disfonksiyon dediğimiz kalp atım fonksiyon bozuklukları da yine kardiyovasküler yani kalp damar sistemindeki long covid belirtileri ve hemen akabinde bir takım mide bağırsak sisteminde de long covid'de belirtiler olabiliyor. Mesela bunlardan abdominal hassasiyet, yani karnına dokunduğunuzda karındaki hassasiyet, hafif ağrılı bir durum, yani bulantılar, ishaller, iştahsızlıklar, tat kayıpları yine çok temel long covid belirtileri olarak saymak mümkün.
hı.
Böbrekleri de tutuyor. Böbreklerde de hasar olabiliyor.
Böyle.
Özellikle akut renal hasar dediğimiz böbrek hasarları da yine long covid'de maalesef gözlenebilecek bir tek diğer belirtiler. Ve diğer yine en çok etkilenen alanlardan birisi kas iskelet sistemimiz. Özellikle sırt ağrılarımız, geçmeyen kas ağrılarımız, miyaljilerimiz, eklem ağrılarımız yine long covid'in çok temel belirtilerinden olabiliyor. Ve tabii ki psikolojik belirtiler, psikosomatik belirtiler, depresyon semptomları, anksiyete, kaygı bozuklukları gibi bir takım belirtiler de yine long covid'in psikosomatik veya psikolojik alandaki belirtileri. Bir diğer temel alanımız kulak burun boğaz alanı, gerçekten saymakla bitmiyor. Maalesef long covid'in yine çınlama, kulak ağrıları, kulak tıkanıklıkları, boğaz ağrısı, tat koku kayıpları ki bunu zaten çok konuştuk, çok duyuldu. Ve yine baş dönmesi de yine long COVID'de gözlenebilecek kulak burun boğaz semptomları olabilir. Yine son olarak belki de kısaca cilt dermatoloji, cilt hastalıklarıyla alakalı belirtilerden söyleyecek olursak cilt döküntüleri ve ciltte kızarıklıklar ve maalesef saç dökülmeleri de son dönemlerde bunu çok duyduk, çok da konuşuyoruz. Saç dökülmeleri de yine long COVID'in çok temel belirtilerinden olabiliyor. Bu belirtilerden herhangi birisi ya da birkaçı bile aslında hani COVID geçirmiş bireylerde long COVID'in hatırlatıcı belirtilerinden birisi olabilir. Bununla alakalı belirtisi olan, şikayeti olan, yakınması olan ki zaten belli kontrollere gitmesi, bulunması gerekiyor. Muhakkak kontroller için ilgili kliniklere, ilgili departmanlara başvurarak gerek bazı testlerle ki birazdan testleri de söyleriz isterseniz, gerekse klinik muayeneyle ve muayene kontrolleriyle sürecin devamını, takibini sağlamak gerekiyor. Belki kullanması gereken ilaçlar varsa onların kullanması gerekiyor. Topluma kazandırmayla alakalı rehabilitasyon varsa ki bu işin çok daha farklı bir boyutu gerçekten. Onunla da alakalı belki bir takım rehberlikler, bir takım sosyal hayata kazandırma çalışmaları da yapılabiliyor. Ki İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin galiba bir aktivitesini okudum bir yerde, çok güzel. Yani özellikle COVID geçiren bireylerin semptomlarıyla alakalı, topluma kazandırılmasıyla alakalı bir rehber hazırlığı yapmışlar. Oldukça güzel, detaylı, teferruatlı bir rehber hazırlık. Bu gerçekten çok değerli. Bazı üniversitelerinde özellikle post-Covid'de de long Covid ile alakalı poliklinik ya da sağlık hizmeti sunmayla alakalı hazırlıklar yaptığında yine bilmekteyiz.
Mustafa Bey, aklıma aşılarla ilgili bir soru geldi. Dolaylı yoldan aslında ilgisi var mı diye merak ettim. Çünkü siz COVID-19 geçiren kişilerin o akut dönemindeki geçirdiği o yoğunluğa göre long covid geçirip geçirmeyecekleri değişiyor dediniz. Yani aslında yoğun bakımda veya daha yoğun covid atlatan bir kişi long covid geçirme olasılığı daha yüksek. Ve bu durumda aşı olanların long covid geçirme oranı daha düşük diyebilir miyiz?
Evet. Tabii şimdi bu başka bir konu. Aşı ile zaten biz enfeksiyondan korumuyoruz. Yani aşı gerçekten artık bu ispatlandı net olarak.
Hı hı.
Aşı belli bir sürede olsa bu enfeksiyondan koruyor. Şu anda geldiğimiz noktadaki başarı da aslında aşının başarısı. Bunu çok net ifade etmeliyiz. Aşılanan toplumlarda ciddi bir enfeksiyon oranında azalma var. Tekrar artmanın nedeni ise biz bireysel tedbirlere yeterince uymuyoruz. Bunu belki birazdan hatırlatırsanız lütfen bunu biraz daha teferruatlıca konuşuruz. Aşılama tabii ki long covid'den de korur. Eğer sorunuz varsa çok net ifade edeyim. Aşılama long covid'den kesin korur.
Evet, dolaylı yoldan acaba hı hı.
Dolaylı yoldan korur. Çünkü long covid, covid geçiren bireylerde sonra da yaşanan belirtiler toplamıdır.
Hı.
Yani biz covid geçirmeyen bireyde long covid'i zaten konuşmuyoruz.
Semptomları.
Aşı da bizi covid'den koruyacağı için ya da yoğun şiddetli geçirmeden koruyacağı için haklısınız aslında. Long covid'e de karşı dolaylı bir koruma sağlayacaktır. Tersten ama mantıklı bir soru. Teşekkür ediyorum. Tabii ki aşı hem toplumsal bağışıklığı sağlama ve yükseltme adına hem de virüsün aktif bulaşma döneminde Antikorlarla virüsü nötralize ederek bulaşmasını engelleme adına oldukça önemli gerçekten.